Selamlar millet, ben Crazy. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş Online'a yeni başlayanların bilmesi ve alması gereken sekiz farklı özelliği göstereceğim arkadaşlar. Videonun başındayken hemen söyleyeyim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ben sadece G T A beş değil, farklı oyunlarda da içerik üretiyorum. Ark Survival Evolved, C S G O, Minecraft gibi oyunlarda da içerik üretiyorum. Kanalıma girip o videolara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Gelin şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk özelliğimiz oyunda görevleri yaparken arkadaşlar hızlı bir arabaya ihtiyacımız var. Oyuna yeni başladınız, araba alacak paranız yok. Ama G T A beş Online aslında size bedava araba veriyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz olan arabayı size bedava veriyor. Aslında dışı biraz Nissan G T R iki bin on iki sürümüne benziyor. Black Edition sürümüne benzettim ben. Yani bir tık ona benziyor ama yani şöyle bakınca G T R gibi duruyor. Neyse. Nereden alınacağını geleyim size göstereyim. Telefonumuzu çıkarttık arkadaşlar. İnternete girdik. Legendary Motorsports iki kapı. Buradan Sort by Price'a tıkladığımız zaman Annis Egri R H sekize, R H sekiz. Buradan rengini seçip order dediğimiz zaman arabayı satın alıyorsun. Peki ben arabayı satın aldım. Yanıma nasıl çağıracağım? Telefonu çıkarttım. Kontrat kısmına girdim arkadaşlar. Sonra buradan mekaniği buldum. Bakın telefona giriyoruz. Telefona geldik. M kısmını arıyoruz. M. Martin Mekanik. Mekanik diyen kişiyi aradığımız zaman arkadaşlar size garajlarınızı beraber gösterecek.
You're through to your garage. You, uh, need me to bring you a ride?
Hangi garajdaysa arabanız. Mesela benim Epic Suite üçte tıkladım. Buradan R H sekizi tıklıyorsunuz ve sizin yanınıza getiriyor arkadaşlar.
All right, I'll get back to work.
Araba gerçekten güzel bir araba, hızlı bir araba arkadaşlar. Ben kul-, hiç bu arabayı kullanmadım. Ben size biraz sonra göstereceğim. Zırhlı arabayı kullandım arkadaşlar. Araba şu an bendeki modifiyesiz hali. Gayet güzel ve hızlı. Yani şehir içindeki görevleri yaparken gayet uygun bir araba. Ama ben bu arabayı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Ben bu arabayı tavsiye etmiyorum. Ben G T A beş Online'a başladığımdaki arabayı size tavsiye edeceğim. Ben G T A beş Online'a başladığım zaman arkadaşlar ee, bir tane ara sadece ve bütün görevleri bir tane arabayla yapıyordum. O araba ise Duke of Death arkadaşlar. Yine telefonumuzdan internete girdik. Warstock tıkladık. En aşağı iniyoruz arkadaşlar. Şöyle site yüklene yüklene inmemiz lazım. İniyoruz. Ve buradan Duke of Death arkadaşlar. Bu araba şu anlık bedava. Şu anlık değil, bu araba sürekli bedava arkadaşlar. Gerçekten araba zırhlı. Hiçbir şekilde mermi geçirmiyor. Zaten arabayı şimdi alacağım, test edeceğim. Tekrardan buy o buy dediğimiz zaman arabayı satın alıyor arkadaşlar. Satın alma tuşuna tıkladık. Neyse hemen arabamızı çağıralım. Ama bilmeniz gereken bir özellik var arkadaşlar. Eğer sizin arabanız yanınızdaysa, yani herhangi bir başka araba varsa yanınızda, size ait bir araba. Bu benim garajımda var biliyorsunuz ki. Size ait bir araba varsa yanınıza başka araba çağıramıyorsunuz. Nasıl yapacağımızı göstereyim. M'ye bastık.
Ondan sonra Vehicle'a bastık. Buradan Rental Personal to Storage dedik. Açtık ve araba gitti arkadaşlar. Araba gittikten sonra hemen mekaniği buluyoruz tekrardan M kısmından. Mekaniği bulduktan sonra arıyoruz.
On the clock.
Arabanız hangi garajda seçiyoruz ve arabamızın üstüne tıkladığımız zaman arabamız bizim yanımıza geliyor arkadaşlar.
What you want? Some wheels? I'll bring it by.
Şuraya bir yere gelecek yüksek ihtimal. Evet, geldi. Bu arabayı hemen size göstereyim arkadaşlar. Bu araba zırhlı ve ben oyuna ilk başladığımda heist görevlerini dahi bu arabayla yaptım arkadaşlar. Arabanın hızı ve şey benim şu an full modifiyeli arkadaşlar. Ben bu arabayı sürekli kullandığımdan modifiyeli. Arkadaşlar yani oyunda görebileceğiniz en iyi ücretsiz araba bu. Birincisi bu araba zırhlı arkadaşlar. Böyle kolay kolay durmuyor yani. Öyle kolay bir şey değil. Ve arabayı şöyle göstereyim size. Bakın. Araba sadece şura mermi geçiriyor. Arka taraftan hiçbir şekilde mermi yemiyorsunuz. Yine yan taraf mermi geçiriyor. Şu kısım, bir de şu öndeki ufak yer. Zaten şuraya denk etmeleri çok zor. Ya buraya da şansa bağlı bir şey ama ben bu arabanın içindeyken öldüğümü hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Araba tamamen zırhlı arkadaşlar. Araba çok dayanıklı aslında ama biliyorsunuz oyunda bu R P G'dir, Railgun'dır, ondan sonra N P C Launcher'dır falan filan var arkadaşlar. Bunlara araba dayanmıyor. Zaten şu şekilde minigun'dan da göstereyim. Minigun'a bile dayanan bir araba arkadaşlar bu. Peki araba ne kadar dayanıklı olduğunu gelin size göstereyim. Yani aslında araba tahmin ettiğimiz kadar da dayanıklı değil. Şu şekilde bir tane rokete patlamıyor ama ikinci roket yediği zaman araba patlıyor. Benim arabam patladı. Ben bu arabayı nasıl bir daha alacağım diye soracak olacaksanız arkadaşlar telefonu çıkarttık kontrat kısmından. Buradan bakın Mors Mutual Insurance diye bir şey var. Ona tıklıyoruz.
Hello, this is Morse Mutual Insurance.
Burada sizin arabalarınız, patlayan arabalarınızı gösteriyor. Gördüğünüz gibi benim buradaydı ve Duke of Death'ı eğer siz patlattıysanız, yani kendim benim gibi roketle patlatırsanız bir miktar para karşılığında, yani on bin dolar veya sekiz bin dolar karşılığında. Ama siz yerine bir arkadaşınız patlattıysa, polis patlattıysa bu arkadaşlar bedava bir şekilde tamir oluyor.
I think we can handle that. I'm sorry I couldn't help.
Gördüğünüz gibi araba buradan gitti. M'ye bastık tekrardan vehicle geldik. Buradan Rental Personal to Vehicle dedik. Yani arabayı gönderdik. Sonra tekrardan mekaniği arıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Şöyle arayayım mekaniği. Evet arkadaşlar, bu birinci özelliğimizde arabana, hangi araba daha güçlü diye soracak olursanız benim için Duke of Death, yani arkamızdaki gördüğünüz araba daha iyi arkadaşlar. Full modifiye olduğu zaman hem hızlı hem de çok güçlü ve bence modifiye olmasına gerek yok. Zırh olması bu arabayı bence öbür arabadan daha güzel bir şey yapıyor.
Bir bu birinci özelliğimiz arkadaşlar. Yani araba çağırma, arabayı patladığında yeniden nasıl alabiliriz falan gibisinden göstermeydi. Gelin şimdi ikinci özelliğimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki bilgimiz ise oyunda ev satın alma. Yani hangi ev alınmalı, hangi ev alınmamalı. Arkadaşlar öncelikle sadece ev konusunda şunu belirtmek istiyorum size. E, bazı evlerde heist odaları var ve heist başlatabiliyoruz ama bunun da aslında bir yöntemi var. Onu ilerleyen zamanlarda göstereceğim ama şu anki konumuz hangi ev alınmalı, alınmamalı. Yine telefonu açtık. İnternete girdik. Buradan Density sekiz diyor bakın sol altta. Oradan buraya. Sonra buradan arkadaşlar High-End'e girip en alta iniyor. En alta indiğimiz zaman bakın şurada garajlar var. Eğer ben bu garajlardan birini almanızı tercih ederim ama size tercihim şu üç yüz otuz bir numaralı yüz otuz beş bin liralık ev. Bu ev değil, bu garaj arkadaşlar. Hangi ev alınmalı? Telefondan girdik, Density sekizden yine Higi, High-End seçtik ve en aşağı iniyoruz yine. Bakın burada iki yüz bin dolara bir tane siyah ev var. Buna buy diyorsunuz, alıyorsunuz. iki yüz bin dolar. Ve hemen bu evi de size göstereceğim. Bakın haritamızda yeşil olarak gözüktü ev arkadaşlar. Bu evi işaretliyorum ve oraya gidiyoruz. Evimize geldik. Bakın evin iki tane işareti var. Yanında garaj işareti var arkadaşlar. Garaj işaretine doğru şöyle bir gidelim. Şöyle gördüğünüz gibi geldim ve şurada durduğumda ben önceden burada evim varmış. Apart dördü almıştık diye hatırlıyorum. Aynı zaten ev içleri, değişen tasarım olmuyor. Garajı koyduktan sonra mesela indim abi. Yine aynı şekilde garajımız var burada bu şekilde. Sonra şurada asansörümüz var arkadaşlar. Asansöre tıklıyoruz. Yani geliyoruz, tıklamamıza gerek yok. Yani dediğim gibi yani buralarda bakın haritada H işareti var gördüyseniz. Heist odası var. Ve benim tercihim bu ev arkadaşlar. Garaj yerine bu evi almanızı tercih ediyorum arkadaşlar. Çünkü heist odası var. Heist odası oyundaki en önemli odalardan birisi. Ee, ondan sonra yine aynı şekilde en altta spam lokasyonda evimizi seçtiğimiz zaman bu evde her oyuna çık gir yaptığımızda bu evde doğacağımızı gösteriyor arkadaşlar. Ev olarak da o evi öneriyorum. Evet arkadaşlar, şimdiki üçüncü özelliğimiz ise arkadaşlar hangi silah alınmalı, hangi zırh alınmalı arkadaşlar, bunu göstereceğim. Silah almak için haritada bakın şöyle silah işaretli yerler var arkadaşlar. Bakın. Oyunda bir sürü var arkadaşlar bundan, yani bir dakika yanlışlıkla gittim.
Bakın bu haritanın bazı kısımlarında yerler var gördüğünüz gibi. Bunlardan silah işareti olan yerlerden alabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi gelin hangi silah alınması lazım bunu gösterelim. Silah direkt girdiğimizde adamın yanına gidip bu kısmına E basıyoruz. Tekli falan düşünebilirsiniz. Tekli falan değil arkadaşlar. Bu arada bunların bende kilitli gözükmesinin sebebi bende M iki silahlar olması. Bu silahlar bende M iki özelliğine sahip. O yüzden dolayı öyle. Arkadaşlar silahımız paraşütün hemen altında mikro S M G. Neden mikro S M G? Arkadaşlar silah çok fazla özellik takılıp çıkartabiliyor. Yani bakın, yani şu şekilde göstereyim yani. Şöyle gördüğünüz gibi. Şarjör, renk falan filan ve silahın özel dış kaplaması var böyle gördüğünüz gibi. Neyse. Konumuz bu değil. Arkadaşlar neden mikro S M G? Bunu biraz sonra dışarı çıktığımızda göstereceğim. Bunu alırsanız ve silaha size gerekli olanları söyleyeyim arkadaşlar. Bir tanesi Extended Clip. Arkadaşlar bu silahın, e, şarjörünün büyümesine yardımcı oluyor. Flashlight yani karanlık ortamda fener açmamıza yardımcı oluyor. Scope üstteki dürbün fazla gerek yok ama F P S'den oynayanlar için, yani iç kameradan oynayanlar için güzel. Süspansör yüzde yüz bu silahın bir tamamlayanlardan birisi. Şarjör ve susturucuyu yüzde yüz almanız lazım. Bu neydi hatırlamıyorum arkadaşlar ya. Gerçekten yani. Ha, dış tasarımı tamam. Yani önemli olan extend clip, ondan sonra süspansör. Yani flashlight, scope geri kalan size kalmış. Bir de mermi de yani klasik. Sonra gelelim hangi zırh alınması lazım. Burada zırh kısmına geliyoruz ve arkadaşlar Super Heavy Armor en alttaki. Şu. Neden bu? Ee, arkadaşlar bu zırh barının yüzde yüzünü dolduruyor ve ben şu an on tane alabiliyorum bundan. Siz level atladıkça, yani her level atladığınızda değil de on level veya yirmi levelde bir siz bir tane daha alma hakkınız oluyor. Önceden iki tane alabiliyorken üç, dört, beş diye artacağını göreceksiniz. Bütün zırhlardan on tane alabiliyorsunuz arkadaşlar. Heavy Armor dışında. Ondan sonra zırh nasıl giyilir onu da göstereceğim. Dışarı çıkalım. Ondan sonra onları göstereyim. Öncelikle zırhı giymek için M'ye basıyoruz. Inventory, Body Armor. Body Armor'da Super Heavy Armor'a bastığımız zaman zırhımız takılıyor. Zaten o içeride satın aldığımızda ilk satın aldığımız bizim üstümüze giyiliyor. Sonra savaşın ortasında mesela zırhımız bittiğini gördünüz. Sol alttaki mavi bar tükendi. M'ye basıp buradan Inventory, Body Armor, Super Heavy Armor deyip basabilirsiniz. Şimdi konumuza gelelim. Neden? Neden böyle gözüküyor? Ha. Neden Micro S M G arkadaşlar? Micro S M G şu şekilde. Dürbün F P S yani iç kameradan oynayanlar için lazım olabilir ama şarjör ve susturucu yüzde yüz lazım yani, bunu söyleyeyim ben size.
Ya dış görünüş önemsiz bir şey bence. Ben param olduğu için aldım. Size kalmış bir şey. Neden mikro S M G arkadaşlar? Hızlı bir şekilde oyun oynarken ateş edebiliyorsunuz bu şekilde. Bakın hızlı bir şekilde. Ve silah gerçekten hızlı hızlı ateş ediyor arkadaşlar. Yavaş değil. Arka tarafa şu şekilde ateş edebiliyoruz. Normalde eğer ben A K falan alsaydım, yani A K aldığım zaman arabanın içinde ateş edemezdim. Motorun üstünde giderken de ateş edebiliyorsunuz. Mikro S M G'nin olayı budur arkadaşlar. Savaşın ortasındayız. Silahımızın mermisi azaldığını fark ettik. Tamam mı? Nasıl doldurabiliriz? Öncelikle ister araba içinde araba dışında fark etmez. Diyelim ki benim mikro S M G'min mermisi gerçekten azaldı. Bitti diyelim, tamam mı? Şarjördeki mermi falan her şey bitti. M basıyoruz. Inventory'e giriyoruz. Buradan Ammo'ya geliyoruz. Ammo'dan da bakın. Mikro S-, burada S M G ammo, burada mikro S M G'yi seçiyorum. Full ammo diyorum. Ve bize mermi geliyor arkadaşlar. Silahın mermisi, şarjördeki mermisi, yedek mermisi hepsi fulleniyor. O yüzden dolayı bu taktiği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Savaş içindesiniz dediğim gibi. Merminiz bitti. M inventory şu şekilde M inventory ammo, buradan S M G'yi buluyorsunuz. Buradan silahın adını buluyorsunuz. Sonra full ammo diyorsunuz. Dördüncü özelliğimiz, polislerden hızlı bir şekilde nasıl kurtulabiliriz? Telefonu açtık. Pardon. Telefonu açtık. Sonra buradan Lester'ı bulmamız lazım. Lester'ı arıyoruz.
Hey, what's up?
Diyorum ki Remove Wanted Level diyorum ve bastığım zaman altı yüz dolar karşılığında beni polislerden kurtarıyor arkadaşlar.
Oh, how can I help? I take it this isn't purely a social call. Of course not. You're in trouble and you need my help. No problem.
altı yüz dolar karşılığında beni polislerden kurtardı gördüğünüz gibi. Peki Lester sizde yoksa neden yok? Bunu söyleyeyim. Öncelikle hesabınız yirmi beş level ve üstü olması lazım arkadaşlar. Hesabınızın levelini Z basarak görebilirsiniz. Üst tarafta yazar veya sol tarafta isimde yazar. Sonra yirmi beş level olduktan sonra, yani yirmi beş seviye ulaştıktan sonra arkadaşlar Lester'la tanışmanız lazım. Yani haritada L harfli bir görev olması lazımdı. Ben L harfi diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi beşinci özelliğimize geçelim. Hızlı bir şekilde can doldurma arkadaşlar. Bunun için haritada gözüken şu tarz, yani market işaretli yerlere geliyoruz. Bunda da haritada olduğunca fazla var arkadaşlar bunlardan. Bakın haritanın çoğu yerinde gördüğünüz gibi bunlardan bulunmakta arkadaşlar. Öncelikle geliyoruz.
İçeri giriyoruz. Adama E basıyoruz. Bunları alıyoruz arkadaşlar. Geri buraya geliyoruz. Ben iki şekilde göstereceğim size. Öncelikle arkadaşlar ilk şeklimiz M bastık. Inventory. Snack kısmına geldik. Bakın burada teker teker yemek yiyor. Bu zaman kaybı. Siz savaşın ortasındasınız, etrafınızda polis var. Arkadaşlar yapmanız gereken bir duvara Q bastıktan sonra M deyip inventory, snacks, bakın hızlı hızlı yiyebiliyoruz. Bu da bizim seri bir şekilde can doldurmamıza yarıyor. Canımız azaldı gördüğünüz gibi, hemen M bastım. Sonra buradan inventory dedim, snacks dedim, yemeğimi yedim. Sonra buradan body armor dedim, super heavy armor'umu da bastım. Şu an zırh ve canım mevcut arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beşinci özelliğimiz de bu şekildeydi. Gelin şimdi altıncı özelliğimize geçelim. Evet arkadaşlar, altıncı özelliğimiz ise bu bedava para kazanma taktiği diyebiliriz aslında. Haritada kasino var arkadaşlar. Haritada şu şekilde gözüküyor gördüğünüz şu şekilde. Bakın bu şekilde şu kısımda. Arkadaşlar buradan bedava araç ve bedava para, bedava kıyafet kazanabilirsiniz. İçeri giriyoruz öncelikle ve haftanın arabası önümüzde duruyor arkadaşlar. Bu arabanın haftanın arabası her hafta perşembe günü bu araba değişiyor arkadaşlar.
A new luxury car is available to win.
Ve arabanın arkasında şöyle bir çark var.
Stop by and have a try at the Lucky Wheel.
Çarka geliyoruz. Her gün her gün yenileniyor arkadaşlar. yirmi dört saatte bir defa çarkın yanına geldik. Olmuyor. Ha, evet, yanına geldik. E bastık, sonra enter yaptık. Sonra bir kez S basıyoruz arkadaşlar. Sonra bu dönüyor. Artık şansa bir şeyler geliyor arkadaşlar.
A reminder to our V I P members, take advantage of our luxury valet, limousine, and helicopter services.
Neler geldiğini de söyleyeceğim. Bize otuz bin çip çıktı. otuz bin dolar çıktı arkadaşlar bedava. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. G T A beş Online'ın sunucuları çöktü.
A Majestic Oasis in the heart of Los Santos.
Oyundan çıkır yaptım, düzeldi.
Live it up by putting money into a machine where things spin and music noises.
otuz bin dolar çıktı. Peki ya bize şuradan chips çıksa, yani şu çıksa ne olacaktı? Hemen göstereyim size. Arkadaşlar ben şurada hemen size göstermek için şurada bir elli bin çip alayım. Diyelim oradan elli bin çip çıktı. Peki çipten ne yapabilirim? İsterseniz şu makine gerçekten güzel, karlı bir makine. Ben şu an otur, oturmayacağım. Videodayım, gerek yok. Bu makinelerde parayı katlamaya çalışabilirsiniz. Veya bu gelip buraya gelip trade in chips deyip tab tuşuna bir kez basıp enter yaptığımızda bütün çipleri dolara çevirebilirsiniz. Bir çip bir dolardır. elli bin dolar hesabınıza geldi. Bu altıncı özelliğimizde arkadaşlar. Gelin şimdi yedinci özelliğimize geçelim. Evet arkadaşlar, yedinci özelliğimiz ise şu. Ee, biliyorsunuz oyunda çok oyuncusu olduğu kadar toksik oyuncusu da var arkadaşlar. Trolleyen, siz görev yaparken sizi vuran oyuncular var.
Bunları nasıl engelleyebiliriz? E S C Online, buradan Find New Sessions, buradan Invite Only Sessions dediğiniz zaman, Invite Only Sessions dediğiniz zaman sizi tek başınıza olduğu bir server'a gönderiyor arkadaşlar. Bekleyelim. Sizin tek başınıza olduğu, yani public değil de tek başınıza olduğunuz bir server'a gönderiyor. Ve burada, burada tek başınasınız. Gördüğünüz gibi burada tek başımayız. Hiç kimse yok. Bu şekilde takılıyoruz. Arkadaşlarımızı nasıl davet edeceğiz? Klavyemizde okların üstünde olan home tuşuna basıyoruz veya kla-, e, genellikle numlock kısmında da yedinin orada olur. Burada arkadaşlarınız aktif olsaydı eğer şuraya invite'lı bilmem bir şey yazacak. Yani invite'lı bir yazı yazacak. Ona tıkladığınız zaman arkadaşınıza davet gidecek ve arkadaşınız davet kabul ettiği an sizin odanıza gelecek arkadaşlar. Buraya hiçbir şekilde dışarıdan giriş olmuyor. Sadece sizin ve arkadaşınızın davet ettiği kişiler gelebiliyor arkadaşlar buraya. Evet, yedinci özelliğimiz de böyleydi arkadaşlar. Şimdi gelin sekizinci özelliğimize geçelim. Evet arkadaşlar, sekizinci özelliğimiz ise bedava bir şekilde hiç para harcamadan heist görevlerini yapmak. Biliyorsunuz Kasatka heist'i var, ondan sonra Casino heist'i var. Bunları bedava yapacağız. Nasıl mı? Telefonumuzu açtık. Burada Quick Join var. Quick Join'e tıkladık.
About a job and the drugs, of course.
Buradan heist'e tıkladık. Gördüğünüz gibi.
It's bullshit. I'm a grown-ass man.
Bu şekilde arkadaşlar tıkladığımız zaman arkadaşlar heist arıyor. Yaklaşık bir beş on dakika içerisinde heist'i buluyor.
Let me know when you go.
Ama şöyle bir kötü yanı var. Biliyorsunuz heist'leri yaptığımızda alacağımız para miktarını sunucuyu kim kurduysa, yani heist'i kim kurduysa o ayarlıyor. Kendisine yüzde yetmişini verip size yüzde yirmisini, yüzde otuzunu da verebilir. Bunu oyun içinde konuşarak kendiniz halledebilirsiniz arkadaşlar. sekizinci özelliğimiz de bu kadar. Evet arkadaşlar, bir başka G T A beş online videomuzun da sonuna gelelim. Bugün herkesin bilmesi gereken sekiz farklı özelliği, alınması gereken sekiz farklı şeyi gösterdim arkadaşlar. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve son bir kez daha hatırlatmamı yapayım. Ben sadece G T A beş, G T A beş online videoları değil, Minecraft, C S G O, Ark Survival Evolved gibi oyunların içeriklerini de üretiyorum arkadaşlar. Şu an hatta Ark Survival Evolved'de bir serimiz var arkadaşlar. Onu da gidip kanalımda oynatmalar kısmında bulabilirsiniz. iki üç, eğer iki veya üç günde bir Ark videosu atıyorum arkadaşlar kanalıma. Haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.